Selam canlarım, hepiniz hoş geldiniz. Yazılı hazırlık çalışmalarımıza matematik dersiyle devam ediyoruz. Sizler için on iki tane harika soru hazırladım. Hepsini teker teker çözeceğiz. En iyi puanları almanıza yardımcı olacağız. Çözümlere geçmeden önce ne yapıyoruz? Videoyu durduruyoruz ve kanalımıza abone oluyoruz. Yepyeni çalışmaları asla kaçırmıyoruz. Hazırsanız hemen başlayalım. Evet, K L doğru parçasına biri dik, diğeri paralel olacak şekilde iki tane doğru parçası çizeceğiz. Öncelikle dik olanı çizelim. Bir hatırlayalım. Bakın elimizde birim kareler var. Bir tane iç açısı doksan derece. O zaman bir köşeden diğerine doğru şöyle bir doğru parçası çizdiğimizde ne olacaktır? Bu açıyı iki eş parçaya ayıracaktır. Yani kırk beş derece, kırk beş derece olarak düşüneceğiz. Bunu asla aklınızdan çıkarmayın. Şimdi bir tane doğru parçası çiziyorum. K L'ye ne olacak? Dik olacak. Bakın şöyle bir şey yapabilirsiniz. Yine aynı mantıkla bir köşeden başla diğer köşeye doğru uzan. Bu da bizim neyimiz olsun? A B doğru parçamız olsun. Biraz önce konuşmuştuk. Buralar kırk beş kırk beş olarak ayrılıyordu. O zaman aynı mantıkla hocam burası kırk beş, burası kırk beş dersin. Topla kaç oldu? doksan derece oldu. Gördüğünüz gibi birbirini doksan derecelik açıyla kesmiş oldular. Yani A B doğru parçasıyla K L doğru parçası birbirine dik oldu. Hemen yazıyorum. Ne diyeceğiz? K L doğru parçası diktir diyeceğiz A B doğru parçasına. Bu kadar basit. Şimdi sırada paralel olan doğru parçasını çizmek var. Paralel olması için ne olması lazım? Bunlar kesişmeyecek, aynı doğrultuda olacaklar. Bakın bu da şöyle bir doğru parçası olabilir. Yine aynı mantıkla bir köşeden başla diğer köşeye doğru uzan. Hemen bunu da adlandıralım arkadaşlar. Şu noktalara harfler verelim. Burası P olsun, burası R olsun. Gördüğünüz gibi P R doğru parçasıyla K L doğru parçasının doğrultuları aynı. Bunlar kesişmiyor. Yani bunlar birbirine paralel diyoruz. Hemen bunu da yazmış olalım. Ne diyeceğiz? K L doğru parçası paraleldir P R doğru parçasına diyeceğiz. Tam puanımızı kapacağız. Geçiyoruz ikinci sorumuza. Bizlere bir dikdörtgen verilmiş. Bununla aynı çevre uzunluğuna sahip başka bir dikdörtgen çizeceğiz. Öncelikle çevre uzunluğunu beraberce görelim. Ne yapacağız çevreyi bulurken? Bütün kenar uzunluklarını toplayacağız. Uzun kenar otuz beş metre. O zaman D C uzun kenarı yine otuz beş metre olmak zorunda. A D kısa kenar on metre. B C ne olmak zorunda kısa kenar? Yine on metre olmak zorunda. Hemen bunları toplayalım. otuz beş var, artı otuz beş var, artı şurada bir tane on var. Bir de arkadaşlar burada on var. Bunları topluyoruz. Çevre uzunluğuna ulaşmış oluyoruz. otuz beş, otuz beş daha yetmiş, on daha seksen, on daha doksan. Evet, çevresi doksan metreymiş. Problem var mı? Yok. Şimdi çevresi doksan metre olan bir dikdörtgen çizeceğiz. Fakat bundan farklı olacak. Bakın şöyle bir dikdörtgen çizebiliriz. Şöyle güzel bir dikdörtgen çizelim. Bunu adlandıralım arkadaşlar. Bunun adı ne olsun? K L, M, N dikdörtgeni olsun, tamam mı? Çevresinin doksan metre olmasını istiyoruz. Mesela uzun kenarlara kırk metre yazalım bu sefer. kırk metreye kırk metre. Kaç oldu? kırk, kırk daha seksen. Geriye on kaldı. Bakın seksen, on daha doksanı vermiş oldu. Bu onu da ne yapacaksın? ikiye parçalayacaksın. Kısa kenarlara dağıtacaksın. Yani on bölü iki beş. beş metre buraya yaz. beş metre buraya yaz. Olay bitsin. Hemen kontrol ediyorum. kırk, kırk daha seksen, seksen beş, doksan. Harika. Dikdörtgenimizi çizdik. Buradan da tam puanımızı kaptık. Üçüncü soruya uçuyoruz. Bizlere bir yamuk verilmiş. Burada S açısı kaç derece diye soruluyor. Kural neydi? Yamuk, dikdörtgen veya kare fark etmez. Bir dörtgenin iç açıları toplamı üç yüz altmış dereceydi. Hocam ben bunu unutuyorum. Hemen aklına dikdörtgeni getir. Bütün iç açıları doksan derece. Kaç tane iç açı var? dört tane. dört tane doksan ne yaptı? üç yüz altmış yaptı. Tekrarlıyorum. Kare olsun, dikdörtgen olsun veya paralel kenar olsun, yamuk olsun fark etmez. Dörtgenin iç açıları toplamı ne olacak? üç yüz altmış derece olacak. O zaman ben altmış dereceyi, yüz yirmi dereceyi, yüz kırk dereceyi bir de S açısını toplarsam arkadaşlar üç yüz altmış dereceye ulaşmış olurum. Hemen yazıyorum. Şurada altmış dereceyi gördünüz. Artı. Şurada yüz yirmi derece var. Artı yüz kırk derece bana bakıyor. Onu da yazdım. Bunun üzerine bir de S açısını eklersem bunları topladığımda üç yüz altmış derece olmak zorunda diyorum. Hemen düzenleyelim. altmış, yüz kırk daha iki yüz. yüz yirmi daha üç yüz yirmi yapar. Yani üç yüz yirmi derece ile S açısını toplarsak değerli gençler kaç yapıyor? üç yüz altmış derece yapıyor. üç yüz yirmi ile kaçı toplarsanız üç yüz altmış yapar? E tabii ki kırk. üç yüz altmıştan üç yüz yirmi çıkar, kırkı bul. Hemen bu durumda S açısının kırk derece olduğunu rahatlıkla bulmuş olursunuz. Aradığımız değer ne olacakmış? kırk derece olacakmış. Bu kadar basit. Gelsin dördüncü sorumuz. Bir doğru parçası, doğru ve ışın modelinin ismini ve sembolle gösterimini yazacağız. Çıkma ihtimali yüksek olan bir soru, dikkatimizi toplayalım. Öncelikle doğru parçasıyla başlıyorum. Kural neydi? Her iki ucu da sınırlı olacaktı. Bu şekilde düz çizgi modelleri doğru parçası olarak adlandırılıyordu. Şöyle baktık, hangisi doğru parçası? S T değil mi gençler? Her iki ucu da gördüğünüz gibi sınırlı. Önce sembolünü çizelim. Şöyle S T yazmak istiyorum. Burada düz çizgi kullanabilirsiniz. Problem değil. Adını yazalım. Ne diyeceksiniz? S T doğru parçası diyeceksiniz. Gayet basit. Evet, sırada doğru var. Kural ne? Her iki ucu da sonsuza doğru devam edecek. Gördüğünüz gibi P R bir doğru. Hemen şöyle P R yazıp bırakabilirsin veya üstüne şöyle bir doğru çizebilirsin. Sizlere kalmış. Adını yazalım. Ne diyeceksiniz? P R doğrusu diyeceksiniz. İsterseniz de R P doğrusu diyebilirsiniz. Problem yok. Ve son olarak ışını çizeceğiz. Burada birazcık dikkatli olmanızı istiyorum. Kural neydi? Bir ucu sınırlı, diğer ucu sonsuza doğru devam eden düz çizgi modeliydi. Şöyle baktığımızda hangisi ışın olabilir? Tabii ki K L. Bakın burası sınırlı, diğeri sonsuza doğru devam ediyor. Şimdi burada sembol yazarken çok çok dikkatli olmanız gerekiyor gençler. Bakın şöyle bir sembol yazabilirsiniz. Burayı kapatalım. Yani sınırlı olduğunu gösterelim. Buraya L yazamazsın. Çünkü L sonsuza doğru devam ediyor. Burasına sınırlı olan nokta yazacaksın. Yani K yazacaksın. L devam ettiğine göre bunu boş bırakacaksın. Şu an bu ne oldu? K L ışınının sembolü oldu. Kaptık değil mi? İsterseniz de K L yazıp şöyle sağ tarafa bakan bir ok çizebilirsiniz. Sizlere kalmış. Hemen bunun da adını yazıyorum. Ne diyeceğiz buna? K L ışını diyeceğiz. Tam puanımızı kapacağız. Evet, harikasınız. Hemen beşinci soruyla devam edebiliriz. Aşağıda bizlere bazı uzunluklar verilmiş. Gereken dönüşümleri yapacağız. İsterseniz öncelikle bir hatırlayalım. Şöyle bir kodlama vardı gençler. Saçma da olsa akılda kalıyordu. Kamile Hanım damda, Mehmet dayım camda. Merhaba, merhaba demiştik değil mi? Şimdi kural neydi? Yukarı doğru giderken her basamakta sayıyı alacaktık. on ile bölecektik. Yani bir sıfır silecektik varsa. Aşağı yönde giderken ne yapacaktık? Her basamakta sayıyı on ile çarpacaktık. Yanına bir sıfır eklemek yeterli olacaktı. Bu kuralı asla aklımızdan çıkarmayacağız. Şimdi öncelikle üç desimetreyi santimetreye çevirelim. Bakın desimetre burada, santimetre burada. Yani bir basamak alta iniyoruz. Ne yapacağız? O zaman sayıyı on ile çarpacağız. Sonuna bir sıfır eklemek yeterli olacak. üçü yaz, sıfırını ekle, olay bitsin. Gayet kolay. İkincisine bakalım. dört yüz milimetre kaç desimetredir? Bakın milimetre burada, desimetre burada. Yani şöyle bir, şöyle iki. İki basamak yukarı çıkıyoruz. Sayımızı iki kere on ile böleceğiz. Yani iki tane sıfır sildiğimizde aslında sonuca ulaşmış olacağız. Bir sıfır sildim. Neredeyim? Santimetredeyim. Bir daha sildiğimde artık desimetreye çıkmış olacağım. Yani cevap dört desimetre olacak. yirmi hektometre kaç desimetredir? Hektometre burada, desimetre burada bakın gençler. Şöyle bir, şöyle iki, şöyle üç. üç basamak aşağı yönde gidiyoruz. O zaman her basamakta on ile çarpıyorsak on, yüz, bin. Yani bin ile çarpmak gerekiyor. üç sıfır ekleyeceğiz. yirmi yazdım. üç sıfır ekledim. Cevap ne oldu? yirmi bin desimetre oldu.
Ve son olarak elli bin metre kaç kilometre? Buna bakalım. İşte metre burada gördünüz. Kilometre burada. Yukarı çıkacağım. Kaç basamak olduğuna bakalım. Şöyle bir, şöyle iki, şöyle üç basamak. Yukarı doğru her basamakta on ile bölüyoruz. Yani bir sıfır siliyoruz. O zaman üç basamak olduğuna göre üç tane sıfır sileceksin. Bakın şöyle bir, şöyle iki, şöyle üç tane sıfır sildiğimde aslında üç kez ona bölmüş olurum. Yani kilometreye çıkmış olurum. Cevap ne olacak? elli kilometre olacak. Bu mantığı asla unutmuyoruz. Sırada altıncı sorumuz var. K L M N bir dikdörtgenmiş. Tamam. Buna göre K L M N dikdörtgeninin alanının kaç desimetre kare olduğunu bulacağız. Şimdi şöyle baktığımızda uzun kenar dört yüz santimetre, kısa kenar iki metre. Biz bunları desimetreye çevirirsek çarptığımızda alanı desimetre kare olarak bulmuş oluruz değil mi gençler? Hemen ne yapıyorum? Bunları öncelikle desimetreye çeviriyorum. Hemen iki metre ile başla. Ne diyeceksin? iki metre acaba kaç desimetre? Şimdi metre burada, desimetre altında. Bir basamak aşağı yönde gideceksin. Demek ki ne yapıyoruz? Sayıyı onla çarpıyoruz. iki çarpı on yirmi. Bu yirmi desimetredir. Cepte dursun. Diğeri dört yüz santimetreydi. Bakalım dört yüz santimetre acaba kaç desimetre? E, santimetre bir altta, yani santimetreden desimetreye çıkacaksın. Bu ne demek? Sayıyı al ona böl. Bir tane sıfır silsek yeterli olacak. Yani cevap ne oldu? kırk desimetre oldu. Artık uzunlukları desimetreye çevirdim. Bakın bunu gördüğüm yerde kırk desimetreyi kullanabilirim. Bunu gördüğüm yerde ise yirmi desimetreyi kullanabilirim. Sırada ne var? Alanı bulmak var. Evet, alanı nasıl buluyoruz arkadaşlar? Uzun kenarla kısa kenarı çarpıyoruz. Artık bunları kullan ki senin birimin desimetre kare olsun. Evet, şurada uzun kenarımız kırk desimetre çarpı kısa kenarımız yirmi desimetre diyeceğiz değil mi? O zaman alan ne olacaktır? Tabii ki kırk çarpı yirmiden sekiz yüz desimetre kare olacaktır. Güzel bir soruydu. Umarım iyi bir şekilde kavramışsınızdır. Sırada yedinci sorumuz var. A şehrinden yedi yirmi beşte yola çıkan bir araç yirmi kırk beşte B şehrine ulaşmıştır. Buna göre bu araç A şehrinden B şehrine kaç dakikada ulaşmıştır? Ne yapacağız? yirmi kırk beşten sıfır yedi yirmi beşi çıkaracağız. Hemen çıkaralım. yirmi kırk beş yazdım. Ne yapıyoruz? sıfır yedi yirmi beşi bundan çıkarıyoruz. beşten beş çıktı, sıfır kaldı. dörtten iki çıktı, iki kaldı. Noktayı koydunuz. sıfırdan yedi çıkmaz, onlu kal. ondan yedi çıktı, üç kaldı. Burada kaldı bir, birden sıfır çıktı, bir kaldı. Şimdi bu ne anlama geliyor? Bu şu anlama geliyor.
on üç saat, bir de arkadaşlar yirmi dakika kaptık değil mi? Fakat bize şu sorulmuştu. A şehrinden B şehrine kaç dakikada ulaşmıştır? Yani saati ne yapacağız? Tabii ki öncelikle dakikaya çevireceğiz. O zaman diyorum ki bir saat altmış dakikaysa acaba on üç saat kaç dakikadır? Hemen ne yapıyorum? on üç ile altmışı çarpıyorum. Çarpalım. sıfır kere üç sıfır, sıfır kere bir sıfır, altı kere üç on sekiz, on sekizin sekizi elde bir, altı kere bir altı, bir daha yedi. Şöyle topladığımızda sıfır, sekiz, yedi yapar. Yani on üç saat yedi yüz seksen dakikaymış. Artık bunu gördüğünüz yere ne yazabilirsiniz? yedi yüz seksen dakika yazabilirsiniz. Artı bir de yirmi dakika vardı. Yani arkadaşlar cevabımız ne oldu? Bakın sekiz yüz dakika oldu. Bu araç A şehrinden B şehrine sekiz yüz dakikada ulaşmış. Bu da güzel bir soruydu. İyi bir şekilde kavradığınızdan eminim. Evet, artık sekizinci soruyla devam edebiliriz. P R S T dikdörtgenin çevresi K L M eşkenar üçgenin çevresine eşittir. Buna göre K L M eşkenar üçgeninin bir kenar uzunluğu kaç santimetre diye bizlere sorulmuş. Bakın burada gördüğümüz dikdörtgenin çevresi neye eşitmiş? Burada gördüğümüz eşkenar üçgenin çevresine eşitmiş. Bu durumda öncelikle dikdörtgenin çevresini bulalım. Oradan üçgenin çevresine geçelim. Ardından da bir kenar uzunluğunu tıkır tıkır bulmuş olalım. Önce ne yapıyorum? Bunun çevresini bir hesaplıyorum. Şöyle çevre eşittir dedim. Uzun kenar P R on iki ise yine uzun kenar olan T S ne olacak? on iki olacak değil mi? on iki santimetre. Aynı şekilde P T dokuz santimetre ise R S ne olur gençler? Yine dokuz santimetre olur. Hemen çevresini bulalım. İki tane uzun kenarı on ikiye on iki artı kısa kenarlar dokuza dokuz. Bunların hepsini toplayacağız. on iki, on iki daha yirmi dört, dokuz, dokuz daha on sekiz. on sekiz, yirmi dört daha kaç yapar? kırk iki yapar. kırk iki santimetre. Bu arkadaşlar aynı zamanda üçgenin çevresine eşit olmak zorunda. Bu eşkenar üçgense bütün kenar uzunlukları birbirine eşittir. Yani her birine A uzunluk diyebilirsiniz, tamam mı? Bu durumda biz bunun çevresini, üçgenin çevresini nasıl yazarız? Aynı çevreyi aynı zamanda şöyle yazabiliriz. Bir tane A, bir A, bir A, yani üç tane A gibi görebiliriz. üç tane A neye eşit? Bunun çevresine. E o da kırk iki zaten. üç tane A kırk iki ise bir tane A'yı nasıl bulursunuz? kırk ikiyi alırsınız, üçe bölersiniz. O da ne olacaktır? on dört santimetre olacaktır. Tekrarlıyorum, iyi bir şekilde kavramanızı istiyorum. Bir dikdörtgen vardı. Bunun çevresi üçgenin çevresine eşitti. Önce ne yaptık? Dikdörtgenin çevresini bulduk. Yani tüm uzunlukları topladık. on iki, on iki, dokuz, dokuz. Dikdörtgenin çevresi kaç çıktı? kırk iki santimetre çıktı.
İşte bu aslında üçgenin çevresine eşit. Ne soruluyor bana? Bu üçgenin bir kenarı. E bütün kenarlar eşit olduğuna göre kırk ikiyi aldık, üçe böldük, olay bitti. Demek ki üçgenin bir kenar uzunluğu gençler kaç santimetreymiş? on dört santimetreymiş. Bu şekilde sonuca ulaşmış olduk. Evet, gelsin dokuzuncu soru. Bu soruda ne yapıyoruz? Verilmeyen açıları teker teker buluyoruz. Üçgenleri açılarına göre sınıflandırıyoruz. Hatırlayalım, kural neydi? Üçgenin iç açıları toplamı her zaman yüz seksen derece olacaktı. Burada zaman kaybetmeyelim. Açıları hemen seri bir şekilde arkadaşlar beraberce bulalım. Bakın şurası doksan derece. Burası kırk sa geriye ne kaldı? Bu ikisinin toplamı doksan olacağına göre tabii ki elli derece kaldı deriz. Bakın burası elli, burası kırk. Toplayın, doksan dereceyi verdi. Şimdi M N P üçgenine bakmanızı istiyorum. İki tane açısını biliyoruz. O zaman diğer açıyı bulabiliriz. elli, kırk daha doksan. Tamamı yüz seksen ise yüz seksenden doksan çıktı, kaç kaldı? doksan kaldı. Burası mecburen ne olacak? doksan derece olacak. Kontrol edin. doksan, elli daha yüz kırk, kırk daha gördüğünüz gibi yüz sekseni veriyor. Aynı mantıkla L M P üçgenine bakın. İki tane açısını biliyorsun. O zaman diğer açıyı bulabilirsin. Bunların toplamı yine yüz seksen derece olacak. yüz yirmi, kırk daha yüz altmış. Tamamı yüz seksen ise geriye ne kaldı? yirmi derece kaldı. Bir daha bakın isterseniz. yüz yirmi, kırk daha yüz altmış, yirmi daha yüz sekseni vermiş oluyor. Şimdi gençler burada bir doğru açı var. Doğru açı her zaman yüz seksen derecedir. Burası yüz yirmi derece ise geriye kaç kalır? Tamamı yüz seksen ise altmış kalır değil mi? Bu da altmış derece. Bakın toplayın altmış, yüz yirmi daha yüz sekseni vermiş oluyor. Süper. Yine aynı mantığı kullan. K L P üçgenine bak. İki tane açısını biliyorsun. O zaman diğer açısını rahatlıkla bulabilirsin. elli, altmış daha yüz on. Tamamı yüz seksen ise geriye yetmiş kaldı. Kontrolümüzü yapalım. elli, altmış daha yüz on, yetmiş daha yüz sekseni verdi. Evet, tüm açıları teker teker bulduk. Şimdi ne yapıyoruz? Üçgenleri sınıflandırıyoruz. Öncelikle M N P üçgeniyle başlayalım. Şöyle M N P üçgeni diyorum. Neredesin sen? Buradasın. M N P üçgeni. Gördüğünüz gibi bir tane doksan derece var. Bu ne anlama geliyor? Demek ki bu üçgen dik açılı üçgenmiş. Açılarından biri doksan derece ise ne diyoruz? Bu üçgenler dik açılı üçgenler oluyor diyoruz. Yazalım, dik açılı üçgen diyelim. Sırada L M P üçgeni var. Buna bakalım gençler. L M P işte buradasın. yirmi, kırk, yüz yirmi. Bakın burada yüz yirmiye odaklanmanızı istiyorum. doksan dereceden daha büyük açı bulunuyorsa bu ne oluyor? Geniş açılı üçgen oluyor. Hemen buna da geniş açılı diyelim. Geniş açılı üçgen. Gayet basit.
Evet, son olarak da neye bakacağız? K L P üçgene bakacağız. K L P üçgeninde gördüğünüz gibi açılarımız gençler elli, altmış, yetmiş. Hepsi doksandan küçük. doksan var mı? Yok. Yani hepsi doksandan küçük olduğuna göre bu durumda bu da ne olacaktır? Dar açılı üçgen olacaktır. Tekrarlayalım. Bir tane doksan derece görürsen dik açılı üçgen. doksandan büyük açısı varsa geniş açılı üçgen. Hepsi doksandan küçükse dar açılı üçgen diyorsun. Tam puanını kapıyorsun. Süpersiniz. Sırada onuncu sorumuz var. Tabloda bazı ürünlerin fiyatları ile indirim yüzdeleri bizlere verilmiş. Buna göre bir adet çanta ve bir adet mont alan bir müşteri kaç T L ödeme yapar diye sorulmuş. Öncelikle çantayla başlayalım. Çantanın etiket fiyatı altı yüz T L. İndirim yüzde on beş. Önce altı yüzün yüzde on beşini bulalım. Acaba ne kadar indirim yapılıyor? altı yüzün yüzde on beşini bulmak için gençler ne yapacaksınız? on beş ile çarpacaksınız. Sonucu yüze böleceksiniz. İsterseniz de önce yüze bölün, sonra on beş ile çarpın. Sırası önemli değil. İşlem kolaylığı açısından ben önce yüze böleceğim, ardından on beş ile çarpacağım. altı yüzü şöyle aldım, yüz ile bölüyorum. yüze bölmek demek iki tane sıfırı silmek demek. iki sıfır uçtu, altı kaldı. Şimdi altıyı al, on beş ile çarp. Ne gelecek? doksan T L gelecek. Bu üründe doksan T L indirim yapıyorlar. Etiket fiyatı neydi? altı yüz T L'ydi. O zaman altı yüzden indirimi yani doksan T L'yi çıkardığımızda beş yüz ona ulaşırız. Demek ki çanta için ödenmesi gereken miktar neymiş? beş yüz on T L'ymiş. Problem var mı? Yok. Geçiyoruz monta. Şimdi montun etiket fiyatı ne kadar? Tabii ki sekiz yüz T L. İndirim ne kadar? yüzde yirmi. Hemen sekiz yüzün yüzde yirmisini bulalım. Öncelikle yirmi ile çarpıp sonra yüze bölebilirsin. İstersen de önce yüze bölersin. sekiz yüz bölü yüz, iki sıfır uçtu, sekiz kaldı. Sonra sekizi alırsın, yirmi ile çarparsın. Bu da yüz altmış T L gelecektir. Evet, bu üründe de arkadaşlar yüz altmış T L indirim yapılmış. Şimdi indirim fiyatı yüz altmış T L, etiket fiyatı sekiz yüz T L. Acaba ne kadar ödenmesi gerekiyor? Hemen sekiz yüzden indirimi çıkar. yüz altmış T L'yi çıkar. Ne kalacaktır? altı yüz kırk T L kalacaktır. Mont için ödenmesi gereken fiyat da altı yüz kırk T L'ymiş. Bize toplam fiyat sorulmuştu. Ne diyeceğiz? Çanta için beş yüz on T L, mont için altı yüz kırk T L veriyoruz. O zaman şöyle toplam diyelim. Toplamı değerli arkadaşlar beş yüz on artı altı yüz kırk olacaktır. Bu da bin yüz elli T L olacaktır. Evet, bu iki ürün için ödenmesi gereken fiyat bin yüz elli T L'dir. Harikasınız. Geçiyoruz on birinci soruya.
Bir çiftçi tarlasının bir bölü onuna mısır, yüzde otuzuna buğday ve geriye kalanına domates ekmiştir. Güzel. Buna göre bu çiftçi tarlasının kaçta kaçına domates ekmiştir? Domates ekili alan tarlanın yüzde kaçıdır? Bizlere bunlar sorulmuş. Öncelikle domates ektiği alan tarlanın kaçta kaçı? Buna bakalım. Mısır neydi gençler? bir bölü onuydu. Tamam. Başka yüzde otuzu buğdaydı. yüzde otuzu bir düzenleyelim. Bakın yüzde otuzu şöyle görebilirsiniz. otuz bölü yüz değil mi? Birer tane sıfırı şöyle sadeleştirdiğinizde bunu üç bölü on olarak da görmek mümkündür. Dolayısıyla biz mısırı bir bölü on olarak yazdık. Artı buğdayı da üç bölü on olarak yazabiliriz. Toplayalım. Ne yapacaktır bu? onu aynen yazdık. bir, üç daha dört. Yani tarlanın onda dördü mısır ve buğdayla ekili. Geriye kalan ne? Domates. O zaman birden bunu çıkardığımızda aslında domates ekili alanı bulmuş oluruz. Biri de on bölü on olarak görebilirsiniz. on bölü ondan dört bölü onu çıkarıyoruz. Ne kalıyor? Paydayı aynen yaz. ondan dört çıktı, altı kaldı. İşte arkadaşlar bu neymiş? Domates ekili alanmış. Sadeleştirebilirsiniz. ikiye böldüm üç geldi. ikiye böldüm beş geldi. Tarlanın beşte üç arkadaşlar domates ekiliymiş. Kaptınız değil mi? Evet, bir soru daha sorulmuştu. Demişti ki domates ekili alan tarlanın yüzde kaçıdır? üç bölü beş veya altı bölü on olarak görebiliyorsunuz. O zaman şunu yazabilirsin. altı bölü on aynı zamanda şöyle on ile genişlet altmış bölü yüzdür değil mi arkadaşlar? on ile çarptım altmış, on ile çarptım yüz. O zaman bu da altmış bölü yüz ne olarak görülebilir? yüzde altmış olarak görülebilir. Yani bu tarlanın yüzde altmışı domates ekiliymiş. Bunun cevabı da sırasıyla üç bölü beş ve yüzde altmış olacakmış. Ve son soruya geçiyorum. Güzel bir soruyla çalışmamı noktalıyorum. Grafikte bir öğrencinin dört günde çözdüğü soru sayıları bizlere verilmiş. Tamamdır. Bu öğrencinin pazartesi günü çözdüğü soru sayısı salı günü çözdüğü soru sayısından altmış fazla, perşembe günü çözdüğü soru sayısından ise yirmi fazladır. Grafiği tamamlayacağız. Bu öğrencinin en az ve en fazla soru çözdüğü günleri teker teker yazacağız. Öncelikle verilen bilgileri bir kullanalım. Bakın ne demişti? Bu öğrencinin pazartesi günü çözdüğü soru sayısı. Yani şöyle baktınız seksen değil mi arkadaşlar? Pazartesi günü kaç soru çözmüştü? seksen. Diyor ki öğrencinin pazartesi günü çözdüğü soru sayısı salı günü çözdüğü soru sayısından altmış fazla. O zaman seksenden altmış çıktı. Kaç kaldı? yirmi. İşte bu salı günü çözdüğü soru sayısıdır. Aynı zamanda diyor ki pazartesi günü çözdüğü soru sayısı var ya seksen.
Perşembe günü çözdüğü soru sayısından yirmi fazla. O zaman seksenden yirmiyi çıkar. Kaç kaldı? altmış kaldı. İşte bu da Perşembe günü çözdüğü soru sayısı. Hemen bilgileri kullanalım ve grafiği tamamlayalım. Salı günü yirmi soru çözmüş. Şöyle yirmiyi gördünüz. Hemen arkadaşlar sütun grafiğini şöyle oluşturuyorsunuz. Tık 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 taradım. Perşembe günü ise altmış soru çözmüştü. altmışı bulduk. Hizasını takip ettik. Perşembeye geldik. Şöyle arkadaşlar bir sütun çizdiğimizde bu işi halletmiş olacağız. Evet, bugün de altmış soru çözmüş. Olay bitmiştir. Ne soruluyor artık bana? En az ve en fazla soru çözdüğü günleri yazacağız. Öncelikle en az soru çözdüğü, yani en çok yattığı günü bulalım. Bakın pazartesi seksen, salı yirmi, çarşamba kırk, perşembe altmış soru çözmüş. En az gördüğünüz gibi yirmi soruyla salı günü bizlere el sallıyor. Evet, en az soru çözdüğü gün yirmi soruyla salı günüymüş. Geçiyorum en fazla soru çözdüğü güne. O da hangisi olacak? Tabii ki seksen soruyla pazartesi günü olacaktır gençler. Bunun için de pazartesi yazıyoruz. Çalışmamızı noktalıyoruz. Evet değerli öğrenciler, bugün sizlerle beraber matematik sınavı kapsamında sağlam bir hazırlık yaptık. Sınavda çıkabilecek tarzda örnek sorular çözdük. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Diğer çalışmada görüşmek üzere. Hoşça kalın.